Bugün Türkiye'de basın sektöründe çalışanların çok ciddi sıkıntıları var. Bunların farkındayız. Bunların en başında ekonomik sıkıntılar geliyor. Bugün Anadolu'daki basın yayın kuruluşlarında çalışan, basın yayın kuruluşlarında görev yapan siz kıymetli yerel basın mensuplarının ne şartlarda görev yaptıklarının en büyük şahitleri yerelde siyaset yapan bizleriz. Bu ekonomik sıkıntıların aşılmasıyla ilgili çok ciddi adımların atılması gerekliliğini de düşünüyor ve bunu zaman zaman da mevcut iktidara dillendiriyoruz, onlara sesleniyoruz. Diyoruz ki yerel medyanın sıkıntılarıyla ilgili çözümler üretin ve bunları bir zahmet hayata geçirin diye. Teknoloji her gün ilerliyor ve maalesef ilerleyen teknoloji pahalı bir teknoloji ama yerel basın, özellikle yerel basın bu ilerleyen teknolojiden istediği gibi faydalanamıyor. Personel çalıştırmak ciddi anlamda sıkıntı. Çalışan insanlar çoğu zaman karın tokluğuna, çoğu zaman aldıkları üç kuruşu evinin nafakası yapmaya bile yetmeyeceğini bile bile bu işi yapıyorlar. Oysa yerel basın ve ulusal basın paralel bir seyir izliyor. Yani siz yerel basının olmadığı bir yerde ulusal basının varlığından söz edemezsiniz arkadaşlar. Ulusal basında manşete çıkan haberlerin kaynağının hepsi yerel basındır. Bizler bunu çok iyi biliyoruz. O yüzden bir vücuda benzetirseniz basını, kalbe kan pompalayan kılcal damarlardır yerel basın. Eğer onlar olmazsa, o kalbe o kan gitmezse o kalp çalışmaz. İstediği kadar ana damar, toplar damar olsun. Vücuttaki her yere iletimi sağlayan kılcal damarlar olmazsa, yerel basın olmazsa bu ülkede hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu anlamda son günlerde hükümetin hazırlamış olduğu bir taslak var basınla ilgili. Şu kadar işçi çalıştıracaksın sigortalı. Tamam. Amenna. Doğru. Peki kaynak? Gelir. Size altı tane personel çalıştırmanızı söyleyenler herhalde sizin aylık üç yüz bin lira falan kazandığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ben Maraş'ta sizleri yaklaşık yirmi beş yıldan beri tanırım ve benim tanıdığım yerel medyada e, bugün altı tane sigortalı personel çalıştırabilecek güçte ben e, yayın kuruluşu olduğunu zannetmiyorum. Bunu finanse edebilecek, uzun süre finanse edebilecek kimsenin olduğunu da düşünmüyorum. Ben olduğumda dedim ki kardeşim gelin çok basit bir şey var. Yapın bunu ya da biz e, belediyeyi kazanırsak biz yapalım. Bu şehrin billboardları var belediyeye ait. Bu billboard ilanlarının parasının yüzde kırkını, ellisini, altmışını her neyse bir havuzda toplayın. Yerel medyaya bunu aktarın. Yani proje üretilebilir, projeler düşünülebilir. Basın özgürce yazmalı.
Basın doğru bildiğini, doğru gördüğünü yazmalı. Tabii burada bir de bunu farklı şekilde değerlendiren ya da kullanan insanlar var mıdır? Vardır. Bir ülkede birilerinin hoşuna gidecek diye yalan şeyleri, yanlış şeyleri yazmak ne kadar yanlış ise bir ülkede birileri aleyhinde yalan, yanlış, iftira haberler yapmak da o kadar yanlış. Bunu yapanlar var diye tüm basın camiasını böyle değerlendirmek de en büyük yanlış. Biz gerçek anlamda işini yapan, gerçek anlamda namusuyla, alın teriyle bu işi yapan bütün dostlarımızın önünde saygıyla eğiliyoruz ve onların bu süreçte her zaman yanında olmamız gerekliliğini de biliyoruz. Bakın siz kıymetli basın mensuplarının birçok sıkıntıları var. Demin de söyledim. Biz bunların farkındayız. Yeni çıkacak olan anayasada basın özgürlüğünün güvence altına alınması gerekliliğini söylüyoruz. Ve bu ülkedeki yargı mensuplarının, hakim savcıların basın özgürlüğü konusunda daha iyi bilgilendirmeleri, hatta hatta bir eğitim almaları gerektiğini de düşünüyoruz. Bunu da söylüyoruz. Başta ekonomik, teknolojik ve yargısal sorunlar olmak üzere gazetecilerimizin birçok sorunları var. Önümüzde de bir seçim var. Ümit ediyorum ki iktidar değişecek. İktidar değiştiği zaman da yerel medyayla içli dışlı olan biz yerel siyasetçilerin sizlerin sorunlarını Ankara'ya daha net bir biçimde taşıyıp daha net çözümler alabileceğimiz çalışmalar yapmamız gerek. Bunun da bilincindeyim. Kendi şahsım adına söylüyorum. Eğer iktidar değişir ve bir görevim, partiyle ilgili bir yerde görevim olursa sizlerin sıkıntı ve sorunları ile ilgili Ankara'da elimden gelen bütün desteği ve çabayı sağlayacağım arkadaşlar.